Herkese merhabalar. Başak ve yükselen Başaklar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Başak ve yükselen Başakların tarot öngörüleri için bu videoyu sizlere hazırlıyorum. Ve videom zamansız zamana niyetlidir. Sizin karşınıza ne zaman çıkarsa o zaman aktif olacaktır. Bir ay sonra da çıkabilir, bir yıl sonra da çıkabilir. Hiç fark etmez. Sizin karşınıza çıktığı andan itibaren siz videoya girip kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı yaptığınız takdirde o enerji sizin için çalışmaya başlayacaktır. Alıp kabul edebilirsiniz. Tüm videolarım sadece abonelerime özeldir. Bunu da belirtmek istiyorum. O dengeyi korumaya lütfen özen gösterelim. Evet, Başak ve yükselen Başaklar. Bakalım evren size neler fısıldıyor? Buna bakmak istiyorum. Neler olacakmış gündeminizde siz bu videoyu izlerken hangi enerjilerle uğraşacaksınız? Karşınıza neler çıkacak? Hızlı bir şekilde buna bakalım bakalım. Kolektif bir açılımdır. Bunu da belirtmek istiyorum. %100 uyumlanamayabilirsiniz ama bir tek bir şey bile alsanız yolunuzu gösterse sizin için fayda sağlamış olacaktır. Başak ve yükselen Başaklar. Bakalım gündeminizde neler var? Sezgiler. <laughs> Zaten Başakların sezgileri kuvvetlidir. Onu da söyleyelim. Birçok Başak spiritüel anlamda ilerlemededir aslında. O yoldadır. Başak burçları da bir şekilde bakın kutsal tapınak. Zaten burada da bir şekilde bunu bize vermiş oldu. Evet, ön sezilerinize güvenin. Başak ve yükselen Başaklar. Ön sezilerinize çok iyi güvenin. Yani sezgilerinize, size gelen mesajları iyi okuyun evrenden. Çünkü tüm istekleriniz, dilekleriniz ve talep ettiklerinizin tezahür olma gücüne sahip olduğunuz bir enerjilerden geçiyorsunuz. Yani tüm dilekleriniz kabul olabilir. Şimdi bazıları tabii bunun ne olduğunu anlamayabilir. Ben daha net açık belirteyim bunu. Dileklerinizin kabul olma zamanı. Ağzınızdan çıkan kelimelere, sözlere, istediklerinize lütfen çok dikkat edin. Her şey yerini bulabilir. Eğer olumsuz düşünüyorsanız, olumlu bakmıyorsanız, negatifseniz aman ha, bunlar da evrene gidip ters olarak size dönüş yapabilir. O yüzden bu süreçte bu videoyu izleyen tüm Başak ve yükselen Başaklar, dileklerinizi dileyin lütfen. Olumlu düşünün, pozitif düşünün ki size güzel dönüşleri olsun. Aileyle ilgili gündemleriniz olabilir. Aileyle ilgili bazı durumlar, olaylar, çözülmesi gereken konular. Belki kişisel kendi ailenizle, eğer evliyseniz, evli bir Başaksanız Kendi ailenizle de problemler yaşıyor olabilirsiniz. Orada orayı güçlendirmek, daha ilerletmek, düzeltmek adına bazı durumlarınız gündemde olabilir. Eğer aile değilseniz, evli değilseniz kendi ailenizle problemler söz konusu olabilir. Orada bir şeyleri düzeltmek, dönüştürmek, yapılandırmanız gerekebilir. Ya da problemli bir aile, anlaşılmayan bir aile, biraz uzak bir ailede de olma durumlarınız var. Ama aile bir gündeminiz var burada. Bu videoyu izlediğiniz anda o aileyle ilgili bazı gelişmeler, durumlar söz konusu olacaktır. Kendi bireysel hayatlarınızda herkesinki farklı farklı olabilir. Girişimler yapmanız gerekiyor. Bakın burada girişimler yapın, adım atın. Belki tedirginsiniz, belki çekiniyorsunuz, belki ilerleyemiyorsunuz. Bir şeylerden korkuyor olabilirsiniz. Acaba başarabilir miyim dediğiniz. Asla, bakın o kadar güzel güzellikler sizi bekliyor ki burada. Ama girişim, tabii ki adım atmanız gerekiyor. Oraya ilerleyebilmeniz için, varabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Adım atmanız gerekiyor. Tabii kafanızdaki projeler ya da istedikleriniz ya da niyetleriniz her neyse bununla ilgili de adım atmazsanız, olduğunuz yerde durursanız böyle karşıdan anca bakabilirsiniz o isteklerinize. Adım atın lütfen. Kutsal tapınak. Evet, spiritüel anlamda kendinizi tarttığınız, belki de spiritüel anlamda bir şeylerin farkına vardığınız, yeni uyanışa geçtiğiniz, o alana doğru çekildiğinizi hissedebilirsiniz. Biraz fazla meditasyonlara, olumlamalara, ritüellere daha çok ihtiyaç duyduğunuz bir süreçte olabilirsiniz. Bu bir spiritüel anlamda o yolculukta, kendi yolculuğunuzda bir uyanış gibi düşünün. Öyle bir durumda söz konusu. Bu alanlara çok fazla çekildiğiniz bir süreçte de olabilirsiniz. Zaten enerjiler çok yüksek olduğu için birçok dileğiniz de gerçek olabilir, tezahür edebilir kendi hayatlarınızda. Aman o yüzden diyorum, lütfen söylediklerinize, kelimelerinize lütfen çok dikkat edin. Hızlıca olma sürecindesiniz bu videoyu izlediğiniz süreçlerde. Bakın bir hayal kırıklığı uğramış olabilirsiniz. Bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Bu evliliklerinizle ilgili ya da ikili ilişkilerinizle ilgili. Belki çok ciddi düşünüyordunuz. Şöyle söyleyebilirim. Belki çok ciddi düşünüyordunuz, evlilik teklifi bekliyordunuz ya da o yoldaydınız ama sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir burada. Siz de bununla intikam alma hırsıyla yanıp tutuşuyor olabilirsiniz. Başak ve yükselen Başaklar, sakın ha böyle bir şey yapmayın. Çünkü her şey olması gerektiği gibi olur evrende. Demek ki sizin için hayırlı değilmiş. Bir şekilde hayatınızdan çıkmış. Evet, ama acı, ama tatlı, ama kötülükler yaparak, ama canınızı yakarak bunun da böyle olması gerekiyormuş ilahi sistemde ve o şekilde hayatınızdan çıkmış olabilir bazı başaklar için tam da evlilik yolunda bir şeyler ilerlerken, tabii evli olanlar için de burada hayal kırıklığı yaşatıp araya birilerinin girmesiyle evliliklerde sıkıntılar, Ayrılıklar, boşanmalara belki de sebebiyet vermiş olabilir. Yüzleşilmediği durumlar var diyor. Gizli saklı olan bazı durumlar var. Açık ve net olmayan problemleri belki net konuşmuyorsunuz, sorunları. Orada gizlenen, saklanan durumlarında ortada olduğunu söylüyor aslında. Bakın gerçeklerle yüzleşmeden de korkuluyor aslında burada. Evet, belki biliyorsunuz ama bunu sorarsanız ya da dile getirirseniz onu duymak daha çok canınızı yakabilir. Siz de ne yapıyorsunuz? Onunla yüzleşemiyorsunuz. Biliyorsunuz ama susuyorsunuz. Yüzleşmiyorsunuz ya da sormuyorsunuz bu ne diye. Size belki açıklamayı yaparsa evet bu doğru diyecek. Ama siz onu duyduğunuz için bazen bilmek duymaktan daha az acıtır insanın canını, değil mi? Başak ve yükselen Başaklar. Öyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Sıkıntılar, sorunlar söz konusu olabilir. Yani bu iki taraflı düşünün. Kendi bireysel hayatlarınızda ya evlilik yoluna ciddi bir ilişkide bazı durumlar, sıkıntılar yaşıyorsunuz ya da evliliğinizde bir problemler yaşamışsınız ki böyle bir durumda gelişmiş burada. Ya da yaşayacaksınız. Öyle diyelim. Ya da yaşayacaksınız. Başak ve yükselen Başaklar. Bakın aşk kartı geldi ama iki tarafta da bir aşk durumu var. Bir şeylerin düzeleceğini söylüyor aslında. Belki hayalleriniz, dilekleriniz, istekleriniz de bu alanda. Şimdi şurada aslında sadıklık da veriyor. Yani iki taraf da birbirine sadık olabilirmiş. Belki yanlış anladınız. Belki bir anlık bir yanlış, ya tabii bunun yanlış olmaz ama eğer böyle durum yaşıyorsanız, eğer sorguluyorsanız, güven sıkıntısı yaşıyorsanız, size sadık mı değil mi diye sorgulamadaysanız size sadıklık veriyor burada. Belki bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Belki bazen gördüğünüz görmediğiniz olabilir. Açık ve net konuşabilirsiniz. Zaten net konuşulmamış da veriyor burada. Net her şey ortaya dökülmemiş. Belki bir yanlış anlaşılmayla herkes yolları ayırdınız. Kimse kimseyi dinlemedi. Açıklama yapılmadı. Konuşulmadı. İşte zaten konuşulmamaktan kaybedilebiliyor. Böyle bir durum bazılarınız için gelişiyor olabilir. İyi dinleyip tekrar bir analiz edin bakalım orada durumu. Belki kaçırdığınız bir noktayı yakalayabilirsiniz. Sizi izliyormuş, gözetliyormuş, takip ediyormuş birisi. İnceden inceye, habersiz bir şekilde takiptesiniz valla. Kimdir bu bilmem ama sizi takip ediyormuş. Güzel de peşinizdeymiş yani. Bu kişi sizin. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Böyle büyüteç kartı didiklemek, incelemek, takip, araştırmak gibi durumları anlatır bize. Peki melek mesajları neden? Ay, yine tezahür gücü gördünüz mü? İşte bakın valla kelimelerinize çok dikkat edin. Gerçekten çok dikkat edin. Hemen gerçekleşme potansiyeline sahip. Şu videoyu karşınıza çıktığı anda lütfen Hemen eğer ki abone değilseniz abone olun ve yorum ve beğeni yapın. Hemen aktif olsun sizin için. Gerçekten hayatınızda ne söylerseniz kabul olacak bir süreçtesiniz şu anda. Başak ve yükselen Başaklar, tezahür gücünü kullan. Ne istiyorsan hayatına çek. Ama bağışlamaya da istekli ol. Eğer bağışlayamadığın, affedemediğin, kabul edemediğin durumlar, olaylar, kişiler varsa enerjini düşürme. Onları geride bırak. Bunun için meleklerinden de yardım isteyebilirsin. Sana huzuru ve mutluluğu, zihnini temizlemeleri açısından da bu bağışlamaya ya da istekli ol, geride bırakmaya niyet ederek bunlardan da yardım isteyebilirsiniz bu süreçte. Üçüncü göz çakrası aktif olabilir. Spiritüel alana çekilebilirsiniz dedik ya, orada bir açılmalar, orada bir anlam veremediğiniz durumlar, rüyalar, sezgiler, işaretler olma durumları söz konusu, sizi şaşırtabilir bu durum. Ama zaten bu yoldaysanız bunun da farkındasınızdır. Orada çalışmalar yapabilirsiniz üçüncü göz çakrası için. Orada çift mavisidir rengi, maviyi de kullanabilirsiniz isterseniz. Baş melek Mikail'le de yakınlığınız olduğunu ve sizinle üzerinde de etkisi olduğunu, bağlantınız olduğunu da veriyor. Oradan da bazı aşamadığınız durumlarda meleklerinizden yardım isteyin. Yol göstermeleri için, iz olmaları için, ışık olmaları için yardım talep edebilirsiniz ve çok ciddi anlamda destekleniyormuşsunuz burada. Siz isteklerinize ve hayallerinize odaklanın lütfen. Vallahi tüm söylediklerinizi güzel güzel ritüeller yapın. Güzel güzel dilekler dileyin. Güzel güzel çalışmalar yapın. Bunların hepsi hızlıca size dönebilir. Peki aşk mesajlarında ne varmış? Hemen ona da bakalım. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Şimdi biraz böyle belki dedikodular yapılıyor. Belki ilişkinizde sizin hakkınızda konuşmalar oluyor. O öyle diyor, bu böyle diyor. İşte o ona yakışmıyor. O onun işte şöyledir. Aman şunun şurası böyle. Onun gözünün üstünde kaşı var. Bilmem ne. Bir sürü şey olur biliyorsunuz ki. Ama biraz takıntılı bu ilişkide biraz bir tarafın takıntılı. Bu el alem ne der sözüne takıntılı olduğunu da veriyor. Aman boş verin. El alem dünyanın en büyük terör örgütüdür arkadaşlar. Sakın unutmayın. Boş verin. El alem bugün der yarın unutur. Onlara bakarsanız hayatınızı el aleme göre yaşamıyorsunuz. Hiçbirimiz de yaşamıyoruz. Sizler de yaşamayın. Ne derlerse desinler. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Şimdi çok fazla aşırı bir kıskanç kişi de olabilir hayatınızda. Sizi çok kısıtlıyor olabilir. Siz de belki özgürsünüz. Biraz daha böyle kısıtlamaya gelemeyen bir tipseniz eğer. Orada sizi üzüyor ve öfkelendiriyor, kızdırıyor olabilir. Fazla ketum, kıskanç, paylaşımcı olmayan biri de hayatınızda olabilir. Aman dikkat edin tabii ki ilerleyen süreci bunun sıkıntı yaratabilir. Burada orayı dönüştürmeyi, değiştirmeyi niyet edin. Evet, Başak ve yükselen Başaklar. Evren size bunları fısıldadı. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Güzellikler getirsin sizlere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.